Odak'tan herkese merhaba. Bugün yayınımızda çok kıymetli bir isim var. Yazar çevirmen Ayşe Sarısayın, aynı zamanda edebiyatımızın çok değerli isimlerinden Behçet Necatigil'in kızı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, büyük heyecan duyuyoruz sizinle bir arada bulunabildiğimiz için. Teşekkür ederiz bunun için, e, bizi kırmadığınız için, yayınımıza da e, katıldığınız için. E, sizi tanımayan, belki denk gelmeyen kişiler için öncelikli olarak kendinizi bize tanıtmanızı rica edelim.
Ee, ben kimya mühendisiyim. Ee, işletme okudum. Uzun yıllar ilaç sektöründe çalıştım. Ee, sonra emekli oldum. Yaklaşık yirmi yıldır da, e, edebiyatla uğraşıyorum diyeyim. İşte öyküler yazıyorum, roman, biyografi, Almancadan çeviriler yapıyorum. İşte çocuklar için yazıyorum. Ee, böyle kısaca.
Behçet Necatigil edebiyatımızın en önemli isimlerinden biri ve siz onun kızısınız. Ee, aslında biz onu yazdığı dizelerden tanıyoruz, ee, ruhunu oradan keşfedebildik e, en fazla maalesef ki. Ee, peki sizin çocukluğunuzda baba çocuk ilişkisi nasıldı?
Ee, babam tabii hep odasında çalışarak, e, geçiriyordu zamanını, evdeki zamanının çoğunu. O yüzden hep benim için en belirgin görüntü çocukluğumdan masa başında çalışan biri ve sürekli ona eşlik eden bir daktilo sesi. Bu görüntü ölümüne kadar da değişmedi, hep aynı. Ee, bizim beraber geçirdiğimiz vakit sınırlıydı dediğim gibi ama akşam yemeklerinde mutlaka bir araya gelirdik. İşte bu akşam yemekleri benim çocukluğumda çok, e, bir şölen gibiydi çünkü her akşam yemek sırasında kendi yarattığı bir hayali kahramanın serüvenlerini anlatırdı bana. Cimbil adında bir fare. E, tabii çok, e, hoşuma giderdi. Benden önce de ablama aynı şekilde, ona da Sarman Kedi diye bir karakter uydurmuş. E, böyle sınırlı zamanlarda sıcak ilişkimiz vardı. İşte kendi çocukluğu biraz, e, sıkıntılarla geçmiş, hastalıklar, bazı yoksunluklar. O yüzden özellikle sağlığımıza çok aşırı dikkat ederdi, çok titizdi. İşte en ufak bir hastalığımızda, işte grip olsak çok tedirgin olurdu. Ee, Yani, belki çok yakın, hani, böyle kucaklaşan bir temasımız yoktu. O devrin çoğu babaları biraz mesafelidir ama çok sevildiğimizi, kollandığımızı hissederek, eee, güvenli bir ortamda büyüdük. Böyle tabii, onur duyuyorum Necatigil'in kızı olmaktan elbette.
Aslında tam kendinizi keşfetmeye başlamışken aslında yitirmiş olduğunuz çocukluk zamanınıza denk geldi.
Hı hı.
Ee, ama elbette ki o duygu, sevgi e, geçmiştir diye düşünüyorum. Peki bir baba olmanın yanında e, nasıl bir insandı?
Hı hı. Babam çok sessiz biriydi. Sessiz, sakin, az konuşan ve hayli içe dönük, çekingen bir yapısı vardı. Iıı, sesini hiç yükselttiğini hatırlamıyorum. Yani hep o sükûnetini korudu her durumda. Iıı, yaptığı işe saygılıydı, ııı, çevreye çok saygılıydı. Yani emeğe saygısı büyüktü. En ufak bir emeği değerlendirmekten ve onun hakkını vermekten yanaydı. Bir de sorumluluk duygusu çok gelişmişti sanırım ve onun bütün yaşamını da bu duygu yönlendirdi. İşte, biz de çocukken aslında farkında olmadan bize rol modeli oldu sanırım. Eee, eşitlik, adalet, merhamet gibi kavramlara, eee, çocuk yaşta onun varlığıyla, onun duruşuyla, biraz rol modeli oluşuyla yaklaştık diyebilirim.
Ne kadar kıymetli aslında bu tüm e, iyi özelliklerini size geçirmiş, çocuklarına geçirmiş e, ve hayatlarını iyi insanlar olarak yetiştirmeleri noktasında önemli katkıları bulunmuş.
Hı hı.
Bu çok kıymetli ve değerli. Peki biz onu yazdıklarıyla tanıyabildik, e, keşfedemedik e, yeterince belki de.
Hı. Hı hı.
E, peki bilinmeyen ama e, keşfedilmesi gereken ne gibi özellikleri vardı?
Hı hı. Iıı, yani, burada tabii iki kimlikten söz edebiliriz. Onun bir şair, edebiyatçı kimliği, onun şiiriyle, eee, poetikasıyla, yazdıklarıyla ilgili bu keşifler hâlâ devam ediyor. İşte, araştırmacıların, eee, bu konuda çalışan eleştirmenlerin işi. Hani, ben onun şair ve baba kimliğinin, eee, paralelliğinden biraz söz edebilirim. Eee aslında her iki durumda da, ııı, aynı insandı. Yani temel özellikleri pek farklı değildi bu her iki kimlikte de. İşte, ııı, sessiz, dediğim gibi içe dönük, kendi yolunda yürüyen ve o yoldan asla şaşmayan, ııı, yüksek sesle haykırmak, isyan etmek yerine, işte, bazı şeyleri dolaylı anlatmayı, söyleyip geri çekilmeyi tercih eden, eee, bir yapı. Yani baba olarak da böyleydi, şair olarak da, hatta eş olarak da annem açısından. Hani, bilinir mutlaka ama, hani, çok, ııı, Kimseye yük olmama çabası çok belirgin. Dediğim gibi sorumluluk ve eşitlik duygusu. Bu yüzden de annemle çok paylaştılar hayatı. Benim annem de edebiyat öğretmeniydi, çalışıyordu. Yani evde hemen hem her işi yapardı babam. Yani bize çocukluğumuzda, gençliğimizde, hani, sofralar hazırlayıp, işte, bulaşıkları yıkayacak kadar, eee, ya da çamaşır asacak kadar diyeyim. Hani, o yıllarda özellikle çok böyle örnekler yoktu. O yüzden tabii ben yıllar içinde bunun kıymetini daha iyi anladım. Ha, bir de o sakin, durgun yapısının altında böyle çok çocuksu bir yönü de vardı. Bunu çok az ortaya koyardı. İşte, bizimle birlikte çizgi film izlemeyi, televizyonun ilk yılları o zaman, işte, otururduk beraber çizgi film izlerdik ya da, eee, biz hasta olduğumuzda, hani, bizi sevindirmek için küçüklüğümüzde bir çizgi roman alırdı, işte. Eee, ama onu bi- bir an önce okumak için bizimle de yarışırdı. Yani böyle böyle küçük, çocuksu hâlleri de vardı. Böyle, bunları söyleyebilirim.
Yardımseverliği aslında bilinmeyen pek çok noktasından bahsettiniz. Ee, burada kadına verdiği değerden de <chuckles> yola çıkabiliriz.
Hı. Evet.
Ee, yardım etmesi, e, üç kadınla aslında bir arada bulunmuş.
Hı hı.
İki kız, <chuckles> bir de eşi.
Evet.
Ee, çok kıymetli, ne kadar güzel, güzel anılar.
Evet. <chuckles> Evet, hatta Pardon, bir dönem anneannem de bizimle yaşadı.
Peki, e, buyurun.
İşte, ben ilkokuldaydım kaybettiğimizde. O da felçliydi. Hiç yerinden kalkamıyordu. Hani, babam onun bakımıyla da çok yakından ilgilenmiştir, her türlü bakımıyla.
Merhametli, fedakâr, ilgili, çok değerli.
<chuckles> Evet.
Peki, e, bugün e, onunla birlikte yaşadığınız zamana dönüp baktığınızda, e, hayatınızdaki kararlarınızı verdiğiniz noktada kendisinin katkıları ne oldu sizce?
Hı hı. Iıı, ben aslında çok doğrudan bir örnek gelmiyor aklıma. Demin de dediğim gibi daha çok o duruşuyla, dünya görüşüyle, rol modeli oluşuyla, eee, bazı şeyleri bize aktardı sanıyorum. Yani yirmi iki yaşındaydım babam öldüğünde. Hani, çok gençtim ve yolun başında ve, hani, kendime göre çok farklı, ııı, planlarım vardı. Iıı, yani bir de hiçbir zaman doğrudan, hani, şunu yap, bunu yap diyen bir insan değildi. Mesela benim üniversite sınavı tercihlerimde, hani, çok böyle bir değinmişti. Hani, ne yazacaksın? Ben aslında tıp okumak istiyordum, doktor olmak istiyordum. İşte, onu kazanamadım. ikinci tercihimdi kimya. İşte, "Almancan iyi, hani, edebiyatı seviyorsun, Alman filolojisini düşünmez misin?" dedi. Ben de, hani, onu en son tercih yazdım. Eee, hiçbir yere giremezsem dil puanından o garanti diye bir ukalalık etmiştim ama, hani, bunu ikinci kere söylemedi. Tabii ben sonradan biraz kızdım babama, hani, insan ısrar eder, <chuckles> "Bak, bu senin için iyi olur." der diye. Dolayısıyla doğrudan bir karar kararımda etkisinden söz edemem ama dediğim gibi bütün dünya görüşümde, bazı alışkanlıklarımda mutlaka katkısı vardır.
Özelliklerinden biri daha çıktı, görüşlere saygı duyması.
Hı hı. <chuckles> Evet.
Peki, edebiyatın içinde doğdunuz, büyüdünüz, gençlik dönemine kadar anneniz bir edebiyatçı.
Hı hı.
Peki nasıl bir yaşam deneyimi kattı size edebiyatla birlikte büyümek?
Hı hı. Ya, öncelikle tabii, eee, kitaplar, yani çok küçük yaşta daha okuma yazma bilmeden az önce söz ettiğim o hayali masal kahramanlarıyla başladı bu ilişki. Yani böyle bir ilgi yarattı bende. İşte, okuma yazma öğrendikten sonra da zaten başını aldı gitti. Bu çok değerli, yani teknoloji de bugünkü gibi değildi. Hani her şeye böyle ekran başından ulaşmak, hani benim çocukluk yıllarımda televizyon bile yoktu ilk çocukluğumda. Eee, dolayısıyla hani bilmediğim hayatlara biraz yaklaşabilmek, tanımadığım dünyalara, eee, girebilmek için neredeyse tek yoldu ve çok zengin bir kitaplık vardı tabii. Yani okuyabileceğimden çok daha fazlasını sunuyordu bana. Ya, bu çok kıymetli. Eee, yani ilgi böyle başladı. Bir de tabii edebiyatçı dostları babamın, eve gelip gidenler. Hani ben çocuğum belki çok birinci ilgi alanımda değil ama işte kulak misafiri olduğum konuşmalar, eee, kitaba verilen değer, edebiyata verilen değer, bunlarla büyüdük. Eee, yani bunlar tabii farkında olmadan yine söyleyeyim, edindiğim, eee, deneyimler ama yıllar içinde bunların katkısı başka alanlarda kendini gösterdi diyebilirim.
Buraya kısa bir soru yerleştirmek istiyorum. Siz de bir annesiniz, bir çocuğunuz var. E, kitapla ilgili, okumakla ilgili, yazmakla ilgili sizin ona katkılarınız ne şekilde?
Hı hı. <chuckles> Ya, ben hep şuna inanırım, hani çocuğa bir şey yap demek yerine ona rol modeli olmak. Iıı, tabii ben eşim de ben de okuyan insanlarız. Iıı, evin içinde bir kitaplığın olması bile çocuğu zaten kendiliğinden teşvik ediyor. Dolayısıyla o da çok, ııı, hani doğrudan hem edebiyatla daha çok felsefeye de o sonradan yöneldi. İşte çeviri denemeleri yaptı, bir kitap çevirdi, yayınlandı. Hani dolayısıyla onun da bir yakınlığı oldu. Iıı, farklı bir alanda çalışıyor gerçi ama hani ben de öyleydim. Bu rol modeli olmak çok önemli. Yani yap demekten çok onu kendimizin yapması çok çok önemli.
Kesinlikle. iki bin bir yılında e, Çok Şey Yarım Hala adlı kitabınızda e, aslında babanızı anlattınız. E, acaba bu bir vefa mıydı?
Hı hı.
Yarım kalan nasıl hikayeler var? E, kitabın içerisinde neler var? Sizi buna yazmaya ne itti? Bu konuyla ilgili biraz konuşmak istiyoruz.
Hı hı. Evet. İşte o kitabı yazana kadar dediğim gibi çok farklı bir yolda çalışıyordum. O yani bütün kariyerimi onun üzerine çizmiştim ama işte babamın ölümünden epey sonra annem, eee, biraz bunu istedi önce. Hani neredeyse yirmi yıl olmuştu. İşte Necatigil evler şairi olarak bilinir malum. Hani onun ev hâlleri, ev hâllerine tanık olan bizlerin yaşadıkları işte bir şekilde bu aktarılsın, edebiyat tarihine geçsin diye çok, ııı, yürekten bir isteği vardı. Ben onun üzerine bunu denemeye kalktım. Hani, başarabileceğimi de gerçekten pek düşünmüyordum ama bir deneyeyim dedim. Hani, çünkü dediğim gibi çok uzun bir okuma birikimi vardı. İşte, dile ilgim vardı, işte, ne yani sevdiğim bir alandı. Eğitimim o alanda olmasa da. Böyle başladı. İşte, bu dönemde babamın arşivinden tabii çok yararlandım. Zengin bir arşivi var arkasında bıraktığı. Hakkında yazılanlar, işte, onun yazdıkları, şiirlerini tekrar tekrar okumak, biraz annemin anlattıkları. Neticede, işte, onun benim hatırladıklarımın ve annemin anlattıklarının çevresinde onun şiirleriyle örülü böyle biraz biyografik bir anlatı çıktı ortaya. Eee, benim için güzel bir dönemdi. Çünkü beni hem yazıyla buluşturan ilk çalışma, eee, yazarlığa giden yol diyeyim. Bir de yıllar sonra çok erken kaybettiğim babamı, eee, bir yönüyle tekrar tanımak, onunla tekrar buluşmak gibi oldu. O yüzden çok benim mutlu olduğum bir süreçti. Belki o yarım kalan baba kız ilişkisini de, işte, kendimce tamamlamak istedim, bilmiyorum. Karışık duygular. <chuckles>
Bizim için de kalıcı bir şey oldu. Ee, siz de e, babanız ne eserler bıraktı. Hala bugün konuşuyoruz, hala bugün okuyoruz. Siz de e, aynı şekilde güzel eserler bırakacaksınız.
Hı hı.
Bence o da bunlardan bir tanesi.
Hı.
E, bir kere niyeti güzel bir kitap olmuş.
Doğru.
E, duygusu dolu bir kitap olmuş.
Hı hı.
Bu kitap ardından evet ilk çalışmanızda e, sonrasında yazarlık e, anlamında e, öyküler geldi.
Hı hı.
E, farklı türde başka kitaplar geldi.
Hı hı. Hı hı.
Almancadan çeviriler geldi. Aslında burada babanızın <laughs> e, çok da ısrarcı olmadı e, dediğiniz, kızdığınız noktada e, güzel bir gelişme olmuş.
<chuckles>
O çevirileri yapmanıza e, nasip olmuş bu konu.
Hı hı. Evet.
Peki bu süreç nasıl gelişti? O ilk kitaptan sonra e, nasıl ilerledi süreç?
Hı hı. Evet, eee, ilk kitap Çok Şey Yarım Hâlâ. Eee, onu yazarken tabii çok geçmişe döndüm, çocukluğuma, o yıllardan aklımda kalanlar, eee, tabii fotoğraflar, birtakım belgeler de bu hatırlamaları çok besliyor tabii, destekliyor. O ara çok geçmişte kalmış epey anı canlandı gözümde. Anlar, anılar, birtakım soluk resimler, eee, unuttuğum sesler, kaybettiğimiz insanların sesleri, renkleri, kokuları. Ya, bunlar öykülerin temelini aslında ilk öykülerin temelini bunlar oluşturdu. Hani, bunların çevresine tabii ki, eee, bir kurguyla bunları hikâyeleştirdim. Eee, ve ilk öykülerin yayınlanması da tabii çok, ııı, moral verdi. Yani bana da bir ivme kazandırdı sonrası için.
İşte, öyle art arda üç öykü kitabım o dönem çıktı. Sonra devamı rastlantılarla aslında tabii bu yazarlık meselesi de rastlantısal. Hani, babamla ilgili o kitapla başladı. Eee, işte, birtakım çevreden gelen öneriler, işte, o dönem kitaplarımın çıktığı yayınlarının sahibi çok yakın dostum Erdal Öz vefat etmişti. Onun biyografisini yazmamı önerdiler. İşte, Unutulmaz Bir At'la öyle oluştu. Yine bir yayınevi semt dizisi yapıyordu. Ben de uzun yıllardır, hani, üçüncü kuşak Beşiktaş'ta yaşıyordum. Babam da hep Beşiktaş, işte, dedem öyle belli bir yaşta gelmiş. Öyle bir otobiyografik semt anlatısı, ııı, çıktı. Sonra bir roman geldi, çocuk kitapları geldi. Selim İleri için bir nehir söyleşi, işte, çok yakın bir dostumun kaybı üzerine yine bir biyografik bir anlatı Denize yazıldı. Eee, böyle, yani, hep birtakım olaylar ve rastlantılar üzerine, yani, oturup, hani, ben ne yazsam, ne yazsam diye düşünüp kotarmıyorum da, işte, hayatın akışı içinde bir şey oluyor. Iıı, o beni o çalışmaya yönlendiriyor. Bu şekilde gelişti süreç.
Evet, bir şey oluyor ve e, yolu belirliyor.
Hı hı.
Sizde de yazarlık noktasında aslında e, her şey e, yazarlık o yola çıkmış diyebiliriz.
<chuckles>
Tüm yaşananlar. Peki yazarla
Evet.
yazarlığa adım atarken edebiyatın içinde olmanın verdiği avantajlar neydi sizin için? Siz edebiyatın içerisinde olmasaydınız kariyer yaşamınızda da e, böyle bir e, yolu mu tercih ederdiniz?
Hıı. Yani, en önemlisi benim açımdan bugün baktığımda en büyük avantajın o uzun uzun yıllar okuduğum kitaplar olduğunu düşünüyorum. Okuma birikimi. Eee, en büyük avantaj o. Bir de, hani, ilk kitap için özellikle çok önemliydi. Babamın en yakın dostu Kamuran Şipal, o da yazar, çevirmen. Geçen yıl kaybettik. Eee, dosyamı daha, hani, bitmeden okudu. Iıı, beni çok yüreklendirdi. Hani, "Oluyor, bu şekilde devam et, iyi oluyor." ııı, dedi, yönlendirdi. Yani, bu da tabii çok kıymetli. Hani, yazdıklarımı okutacak birinin olması, üstelik o kişinin de babamın en yakın dostu olması. Hani, herhangi birine de tabii okutabilirdim ama babamı çok çok yakından tanıyan biri olduğu için, ya, bu tip avantajlar oldu ama sanırım bu ilk kitap olmasaydı ben, eee, en azından, ııı, yani eğitimini aldığım ve çalıştığım alanda sürdürürdüm iş kariyerimi. Yani, bu bu yöne sanırım sapmazdım. Tabii okur olarak sonuna kadar edebiyatın içinde olacaktım her hâlükârda ama yazmayı yazma yolunu açan bu ilk kitap. O yüzden o kitabı çok özel bir yere koyuyorum.
İyi ki de yazmışsınız.
Bana başka bir dünya açtı. <chuckles>
Bir de çocuk edebiyatı kitaplarınız var. O serüven nasıl başladı?
Hı hı.
En çok merak ettiğim konulardan biri de o.
Evet. <chuckles> Aslında o da biraz rastlantısal. Benim hayatımı hep rastlantılar yönlendiriyor. Eee, oğlum çok kedi seviyordu. Aslında ben de öyle, eşim de öyle ama hani evimiz müsait değildi falan. Onun ısrarlarıyla bir kedi aldık. O daha küçüktü ilkokula başladığı yıl. on dört yıl yaşadı o kedi bizimle. Sonra tabii öldü hayvancık, ne yapsın? Ama bizi o kadar etkilemişti ki böyle bir boşlukta kaldık ve hani ye- yeni bir kedi de sahiplenemedik. Sanki ona ihanet gibi. Iıı, ben, yani bir oğlum var işte, biz üç kişiydik. Kedi gelince kedi dâhil dört kişilik aile olduk esprisini yapardık hep. O dört kişilik ailenin hikâyesini bir şekilde, hani, bazı yerlerini kedicik anlatıyordu, kimini oğulcuk anlatıyordu. Böyle bir şey oluşturdum. Eee, yani ona gönül borcumu ödediğimi düşünüyorum bu kitapla. İşte yayınlandı ve çocuk edebiyatı hakikaten çok güzel bir alan. Çocuklarla buluşmak çok güzel. Çocukların tepkileri, kendilerini olduğu gibi ifade etmeleri, böyle sansürsüz, yani bu ç- bana muhteşem geldi. Şimdi bugünlerde tabii yapamıyoruz. Bu okul buluşmaları falan hepsi bir yıldır iptal ama hani o da çok güzeldi. Doğrudan çocuklara dokunabilmek. Ardından da işte o devam etti diyeyim yani. Dört dört çocuk kitabım var. Hani fırsat oldukça devam edecek.
Ee, evet, son romanınızda Martılarımın Adı Tahir ve Zühre.
Tamam.
Ee, burada da e, siz hayvanlardan ve doğadan çok fazla ilham alıyorsunuz ve çocuklara aslında bunları aşılıyorsunuz.
Hı hı.
Bu sevgiyi e, hayvanları tanıtarak, doğayı tanıtarak aşılıyorsunuz diyebiliriz.
Hı. Hı hı.
Siz nasıl yorumluyorsunuz bu konuyu?
Hı hı.
Nelerden ilham alırsınız çocuk e, edebiyatında?
<unintelligible> Evet. Yani ben genelde yaşanmışlıklardan yola çıkıyorum. İşte bazı gözlemler, yakın tanıklıklar, kimi zaman hani çok derin etkilenme ya da bir duygu yoğunluğu, eee, anlatacağım hikâyenin temelini oluşturuyor. Ondan sonra tabii onun kurgusu giriyor işin içine, karakterler falan ama hani ilk ortaya çıkış, o ilham dediğimiz şey o kısacık bir an oluyor ve arkasında elbette çok uzun bir başka yol var. Eee, böyle başlıyor. Eee yani sonrası epey uzun bir çalışma gerektiriyor elbette ama başlangıç, ilham böyle.
Peki çocuk edebiyatı yazarı olmak, e, az önce de söylediğim gibi aslında çok çok kıymetli.
Hı hı.
E, çocuğun e, ilerideki yaşamında bakış açısını etkileyecek önemli bir nokta, e, yer edinen bir nokta.
Hı hı.
Biz de şu an çocukken okuduğumuz kitapları, oradan aldığımız mesajları şu an hayatımızda kullanıyoruz.
Hı hı.
E, peki sizler e, karakterleri yaratırken çocuklara yönelik kitaplarda nelere dikkat ediyorsunuz, neleri önemsiyorsunuz, nelere dikkat edilmeli sizce?
Hı hı. Hı hı.
Yani, tabii dediğiniz gibi çocuk, ııı, karakteri gibi dünya görüşü de çok erken yaşta şekilleniyor. O yüzden çocuk yazıla- eee, çocuklar için yazanların sorumluluğu gerçekten çok çok büyük. Yani, ben kendi kitaplarımda genelde hayvanlardan, ııı, hayvan karakterlerden yola çıkıyorum. Iıı, yani, burada mesela ken- bu dört kitapta da bir şekilde çocuklara hem hayvan sevgisi aşılamak, ııı, hem onlarda bir çevre bilinci yaratmak, hani, bu dünya bizim değil hepimizin mesajını vermek. Iıı, çünkü doğa çok fazlasıyla hırpalandı, neredeyse yok edildi. Hani, genç kuşakların buna gerçekten daha çok sahip çıkması gerekiyor. Hani, bizler yapam- beceremedik bir şekilde ama yeni kuşakların en büyük sorunu bu diye düşünüyorum. Iıı, farklılıkların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani, bu dünya hepimizin derken bu farklılıkları sadece kabullenmek değil, bir şekilde benimsemek gerekiyor. Yani, bunu benimsediğimiz zaman dünya güzelleşiyor, renkleniyor, çeşitleniyor. Eee, ben kendi açımdan bu mesajları vermeye çalışıyorum. Hani, hayvanları seçmemin nedeni de biraz, eee, hani, sevimli kılmak, biraz o farklılıklara işaret etmek, bir de insan türünün ne kadar, ııı, iyi ve kötü yönü varsa, iyi ve kötü özellikleri, bunları hayvanlara biraz, ııı, uygulamak. O zaman bunları görmek belki daha kolay oluyor. Ama genel olarak tabii bu benim yolum. Her yazarın yolu, tarzı kuşkusuz aynı değil ama bazı kriterler var ki hepimiz için geçerli olmalı. Hani, çocukların ruh dünyasını zedelemememiz lazım. İşte, hayal dünyalarını zenginleştirmemiz lazım. Eee, şiddete asla yöneltmememiz lazım. İşte, eşitlik, adalet, özgürlük gibi kavramlara onları yaklaştırmamız lazım çocuk yaşta. En önemlisi de, eee, herhangi bir ideolojiye ya da inanca yönelik beyinlerini asla yıkamamamız lazım. Hani, bunlar sanırım hepimizin ortak kriterleri, eee, olmalı. Hani, yaş grubuna uygun bir dil, anlatım, ııı, ya da resimli kitaplarda, eee, uygun resimlendirme de, hani, teknik olarak çok önemli özellikler. Bunları söyleyebilirim kısaca.
Çok kıymetli. <chuckles> Eee, aslında, eee, konuşmamızın başında şey demiştiniz, eee, çocuklar çok saflar, eee, duygularını seviyorlarsa seviyoruz, sevmiyorlarsa sevmiyoruz çok net bir şekilde belli ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, demek ki geri bildirimler, eee, olumlu gelmiş, sizin kaleminizi sevmişler ki kitaplara da ilgi aynen devam ediyor.
<chuckles>
Bu çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Evet, sağ olsunlar. Güzel buluşmalar oldu.
Peki yazmayı seven, eee, edebiyatla, eee, bir ömür geçirmek isteyenlere bir yazar olarak, bir yazar kızı olarak neler tavsiye edersiniz?
Hı.
Son olarak mesajınızı alalım.
Yani bol bol okumalarını tavsiye ederim. Hiç durmasınlar, hep okusunlar. Bir de güncel olanla yetinmesinler. Hani güncel kitapları elbette ki izleyelim, ben de izliyorum ama geçmişe de biraz yönelelim. Kim olduğumuzu, nerede olduğumuzu görmek, kendimizi konumlandırmak için. Hani edebiyat da bunlar, ya bu yollardan en önemlilerinden biri bence. Tabii, eee, sırf ülke edebiyatı değil, dünya edebiyatı da, eee, mutlaka bu anlamda okunmalı. Bir de acele etmemelerini önerebilirim. Hani yaptım oldu demeyelim. Eee, yazdıklarımızı tekrar tekrar gözden geçirelim. Çünkü araya belli bir zaman girip yazdığımız metne yabancılaştığımızda kendi hatalarımızı çok daha rahat görüyoruz. Hâlbuki o yazmak öyle büyül büyülü bir şey ki onu yazdığımız anda hani insan içi, evet, biraz da zor bir eylem olduğu için onu beğenmekten yana, hatalarını görmemekten yana, oysa biraz zaman geçince bu hatalar çok daha rahat görülüyor. Sabırlı olmak gerekiyor ve bol bol okumak. Bu yeterli sanırım.
Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli anılar paylaştınız bizimle. Yazarlıkla ilgili detaylıca e, bu meslekte de meslek olarak devam ettirmek isteyenlere de bilgiler verdiniz.
Rica ederim. Hı hı.
E, biz kapatmadan programı sizden e, bu çocuk sevgisini e, size aşılayan babanızın yazmış olduğu Çocuklar şiirini dinlemek isteriz.
Hı.
Siz de isterseniz eğer.
Peki. Tabii ki memnuniyetle. Ben teşekkür ederim ilginize. Evet, madem çocuklardan söz ettik. <chuckles> Çocuklar.
Evet.
Çarşılarda bir şey pek aramazdık, çocuklar olmasaydı. Kasaplarda, manavlarda bazı yorgun kadınlar hep de tenha saatleri seçerler. Sonra yavaş bir sesle, "Çocuk için hasta, kaç gündür yemiyor, biraz et, biraz meyve isterler." Sevdiği bir reçeli gün aşırı yalnız ona, kaşıklarla beraber büyür bir üzüntü. Yağların, şekerlerin, çayların, uykularda bile bitiyorsa annelere düşündürdüğü. İnsanlara, tezgâhlara, kâğıtlara kolaydı. Biz bu kadar eğilmezdik çocuklar olmasaydı.
Çok teşekkür ederiz.
Böyle.
Ağzınıza sağlık. Bizi kırmadınız. Ee, sizinle bir arada bulunmak çok keyifli bizim için, çok heyecan vericiydi.
Rica ederim.
Ee, güzel yazılarınızda, kalemlerinizde buluşmak üzere.
Ben teşekkür ederim ilginize. İyi yayınlar diliyorum.
Çok kıymetli yazar ve çevirmen Ayşe Sarısayın'la edebiyat üzerine, edebiyatımızın önemli isimlerinden babası Behçet Necatigil hakkında keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Edebiyatın iyileştirici gücünden bugün yararlandık epeyce. Farklı bir yayında tekrar farklı isimle karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.